Müziğin haramlığı konusunda alimler arasında ihtilaf var mıdır? Müziğin helalliğine dair fetva veren insanların fetvası şazdır. İbn Hazm gibi şaz insanlardır. Az önce et meselesinde söylediğim gibi ümmetin cumhuru nasıl neredeyse icma boyutunda müşriklerin kestiğinin haram olduğunu söylediyseler aynı şekilde müzik konusunda da ümmetin selefi icma etmekle beraber sonrakilerden fakihlerin de neredeyse tamamına yakını müziğin haram olduğunu söylemişler. O bahsettiğimiz helalliğe dair fetvalar onlar hep şaz görüşlerdir. Bazı hadislere dayanmışlardır. O hadislerde hani delil olacak hadisler değildir. Çünkü alimler tarafından gerek senedi taan edilmiştir, gerek fıkıh noktasında eksiklik izafe edilmiştir. O yüzden doğru görüşler değil. Yani Ebu Hanife şöyle sıraya bir şeyle vurup ses çıkarmaya dair fısk diyor yani. Bu meselede selefin ne kadar şedid olduğunu anlamak için söylüyorum, anlatmak için söylüyorum kardeşlerim. Çünkü müzik kalpte nifak bitirir, insan hakkı dinleyemez. Yani en çok müzik dinleyen insanlar Kur'an dinlemeye en sabırsız insanlardır. En çok müzik dinleyen insanlar nasihat dinlemeye en sabırsız insanlardır. Hep kalbin nifakındandır. Osman radıyallahu anh'ın sözünü hatırlatıyorum. Eğer bizim kalplerimiz nifaktan temiz olsaydı biz Kur'an'ı dinlemekten doymazdık diyor. Gerçekten hani bizim de cahili pisliğimiz sebebiyle, cahiliyede dinlediğimiz müzikler sebebiyle bizim kalbimizde de o pislik var. O yüzden Kur'an'ı çok fazla dinlemiyoruz, dinleyemiyoruz. Bu bizi men ediyor. Tövbe edersek, bundan sakınırsak Allah halimizi ıslah eder inşallah.